Selam arkadaşlar.
Ne doğdu?
Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz.
Bak kız burada öl tamam öl öl.
Ölmem. Arkadaşlar ne oluyor ya? Yine kazandık arkadaşlar. Ay, arkadaşlar bu sefer kazandık. Demin tane video çekmiştim de olmamıştı. Özür dilerim Burki. Burki ışığı kapattı. Niye bunu yaptı? Yaramaz çocuk arkadaşlar. Çok yaramaz. Sakın Burkiler. Hayır. Bu sefer olmaz.
Gel sen beni kovalıyorsun sen lan. Dur dakika bir dakika bir dakika dur dur.
Lan.
Gel hemen değil. Hayır öyle değil lan.
Ölüyordu.
Sen kovalıyor musun?
Lan.
Abi.
Gel. Gel lan buraya. Lan güzel videoyu kaydı.
Çıkın şimdi siz, ben işimi yapacağım mutfakta. Sen geç içeriye ablacığım. Şey, Murat.
Ölüyorum.